Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PES 2020 oynayacağız. Yanımda Gökhan var. Bu arada başlık görüyorsunuz L3'te ne var? Gökhan ne yazmış? Bu arada hoş geldin Gökhan.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyiyim kanka. Turnuva yapacağız arkadaşlar. Bugün turnuvanın ilk maçı. Çektik ama arkadaşlar S7 şeyinden olmamış. Bilmiyorum ben de. Gökhan diyor bugün çok ısındım kanka. Bayağı maç attım falan. Hadi be.
Ama benim oyuncularım yorgun ya.
Kanka şey yapsaydın, dayanıklı iyileştirmesi bassaydın.
Onları ayarla. İşte onları unuttum.
Artık diğer maça. İlk maç zaten çok önemli değil kanka. 2 ve 3. maç çok önemli.
Evet. 2 ve yok. Aynen. Yarı final ve final.
Hadi be.
Aslında sadece final önemli. Üçünü de sen yap. Bir tane ben yapıyorum.
Bu arada sesin kesiliyor kanka.
Ha?
Sesin kesiliyor.
Olabilir.
Bağırmasan.
Heyecan.
Abi oyun kasıyor ya.
Oğlum internet senin çok kasıyor ya.
Benim internetle alakası yok.
Yok. Senin internetin şu an kasıyor değil mi?
Hayır.
Abi benim internetim çok kötü. Seninki niye kas? Ya bir git bak.
Gol!
Ya bir git.
15 maçın da zorlukları var şimdi. Gökhan.
Oğlum benim internetim çok kötü ya.
Olabilir kanka.
Baksana başlamıyor. Koş. Koş. Ya abi bak. Bak. Öldür.
Hadi be Toni Kroos.
Xavi bak almadı.
Oluyor oğlum öyle şeyler.
Ya nasıl ya? Alması gerekiyor benim. Yok benim takımım yok.
Ronaldo. Toni Kroos.
Yok kanka, internetim çok kötü. İnternetim kötü ama giderim. Bu arada 5.
Cristo, Patrick Vieira, Lionel Messi.
Abi benim Ronaldo'yu ben bilerek öne çektim. Niye önde oynamıyor ya?
Oğlum yine santrafor oynuyor. Onunla alakası yok. Onu başka bir ayarda yapacağım da onu söylemeyeceğim ben. Bir ara hatta bu ayarları falan seninle konuşmuştuk.
Aa,
Şimdi şu yapacağım. Şu yapacağım.
hadi. Bir dakika, ben de bir şeyler.
Hatta şöyle bir şey yapacağım.
Coutinho çok geride oynuyor. Biraz yaklaştım.
Sıcaklar. Şu yapacağım.
Ne?
Normalde ona etki olmuyor ama benim bildiğim. Bir şey olmaz.
En önde oynatıyorum. Ortaya Vieira
Ne yaptın? Hangi oyuncuları değiştirdin?
değiştirmedim ki.
Hiç mi? Taktik değişti.
Hı hı.
Sergio Ramos. Verdi Balde.
Hadi.
Pizzi.
Yok ha. Oh. Ronaldo. Atar. Atar. Ve hadi.
Geç kanka.
Suu, tamam. Bunu beklemiştim.
Daha maç bitmedi.
Hayır. Başlamasına bir çok koş. Bak. Messi atom karınca. Her yerden fıttırabiliyor. <laughs> Gördün mü?
Patrick Vieira da büyük kuş abi. Her yerden topu alabiliyor.
Aynen ya. Takımın kuşu gibi bir şey. Her yere konup. Abi!
Hocam. Adama ezdiler.
Bende hiçbir şey yok. Bak bebişe bak. Bebiş Coutinho'ya bak sen.
Patrick Vieira.
Çok
Figo.
Lan.
Verdi Pizzi.
Hadi benim.
Verdi Ronaldo.
Hadi.
O da çok kötü yere verdi. Oradan Lewandowski. Oradan Figo. Üf. Çok güzel uzaklaştırdı.
Teşekkür ederim.
Toni Kroos.
Patrick Vieira verdi. Patrick Vieira verdi Pizzi. Pizzi verdi. Mama Balde. Mama Balde. Mama Balde verdi Pizzi bir daha. Ve hayır.
Ah.
Hadi be. Nasıl kaçırdı onu ya?
Eldivenlerinden yerim. Bak Ronaldo topu atar. Ah.
Pizzi. Pizzi. Pizzi.
Easy peasy.
Verdi Figo. Pizza. Ben ona bir ara pizza diyordum.
For offside offside. Bariz.
Ne faulü.
Bariz. Offside. Offside. Hadi like atıp abone olmayı unutmayın.
Pizzi. Ronaldo.
Evet, olmayın. Abone olmayı unutmayın. Ya. Ronaldo koş.
Varane.
Hayır bir şey yapma. Bilerek geride tut.
Mama Balde aldı. Ronaldo.
Ronaldo. Ama iki kişi sıkıştı. Ya benim bir yere çok boş bıraktım.
Hadi be, penaltılar.
Uzatmalar mı?
Penaltılar. Ya yine Neymar'ı çıkardım. Artık Neymar'ı çıkarmayacağım ya.
Aa hayır hayır. Benim bu ayarı yapmam.
Bu ayarlar da benim için çok önemli.
Lewandowski 96 nasıl vuruyor ya?
Oğlum adam sert vuruyor ama.
Haydi.
Köşeye sert vuruyor.
Bak bu sefer Ronaldo'da bir şey olacak. Ah ayağım. Bu sefer Ronaldo'da bir şey olacak. Atıyor Ronaldo da Bernabeu.
Sol köşe. Abi yemin ederim Ronaldo atamıyor ya.
Aynen kanka. Şimdi benim Ronaldo'ya... Aa benim Messi. Messi seni severim bilirsin. Messi seni severim bilirsin. Messi seni... Ya abi!
Yeah!
Sen şansa balık tutuyorsun.
Hey şansa bala.
Lewandowski atar. Benim bildiğim Lewandowski atar.
Az önce şey diyordun. Abi bir de full bastım bildiğin ya.
Atamadım. Hadi. Benim Ronaldo. Çok sert vurmuş olabilirim ve gol. Haydi.
Artık sol köşeye atalım ya.
Ya oğlum şunu deme ya. Zaten oraya atlayacak. Aa Coutinho'ya çok vurdum. Ben çok vurdum.
Yes.
Kaç kaç.
1-1.
Aynıyız.
Çok bastım ama atar. Çok bastım ama at. Hadi be.
Benim Handan'dan olur. Ay çok bastım. Sola gitti, sola gitti, sola gitti. Ve Toni Kroos belirleyecek hayatı. Toni Kroos. Totti de. Adam.
Orada duracağını tahmin ettim. Hadi.
Hadi. Hadi. Alıyorsun değil mi? Kurtarırsan.
Yok. Uzanıyor. Uzuyor.
Yeah! Yeah! Yeah!
Hemen arkadaşlar çeyrek final geliyor. Daha doğrusu yarı final.
Yok lan çeyrek.
Yok kanka. Nasıl o zaman final oynayacağız?
Hayır bak şimdi. Tamam. Çeyrek geliyor. Bir dakika.
4 maç mı oynayacağız oğlum, değil misin?
Yarı final.
Hadi. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Tamam.
Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı unutmayın.
Yorum yapmayı.
Bay bay arkadaşlar.